Perestüş'ü Seyrüş'ten gönülden selamlar, ruhunuza hoş geldiniz. Bu özel video serimizde kuantum fiziğin büyüleyici dünyasında düşünce telkinleri ile özbenliğimize adım atmayı sürdürüyoruz. Temel strateji tavırları, hayatta kalma sanatı. Buradaki temel strateji dediğimiz aslında amigdalanın yönlendirdiği yaşamda kalma stratejisidir. Birinci temel strateji yaşamda kalmaktır. İkinci temel strateji güç elde etmektir. Üçüncü temel strateji ise sevgi almaktır. Yaşamda kalmak, güç ve sevgi. İşte insan davranışlarının temelinde yatan bu üç ana strateji vardır. Kaçma, savaşma ve donup kalma stratejilerinin tamamen korku temelli olduğu için kişi çoğu zaman bu davranışlarının farkında değildir. Siz onlara bak sen şöyle davranıyorsun, böyle tepki veriyorsun dediğinizde genellikle bunu kabul etmezler. Hatta karşı çıkıp size sözel saldırıda bulunabilirler. Donup kalmış olanlar ise sessiz kalır ve öylece önlerine bakarlar. Uyumlu olanlar sizin haklı olduğunuzu düşünürler. Onlara ne söylerseniz söyleyin size hak verirler. İçten içe katılsalar bile. Kafaları çok karışıktır. Dolayısıyla söylediklerinizi tam olarak özümsemezler. Başka biri onlara başka bir şey söylese onu da kabul ederler. Sürekli fikir değiştirilebilir. Bu tür stratejilere sahip kişiler bozuk bir saate benzerler. Durmuş saati bile günde 2 defa doğru zamanı gösterir. Misali. <laughs> Onlarda da benzer bir durum söz konusudur. Diyelim ki saldırıya geçip sert bir çıkış yapılması gereken bir durumda saldırgan kişiler doğru bir şey yapıyor gibi görünebilirler. Ancak uyum gösterilmesi gereken bir zamanda saldırgan tavır sergilemek yetersizdir. Tam tersi donup kalmış kişiler için de herhangi bir durumda hiçbir şey yapmadan beklemek gereken zamanlar vardır. O zaman tepki vermemeleri doğru bir şey yapıyor gibi görünmelerine neden olabilir. Ancak tepki verilmesi gereken yerde tepki vermeleri için onlar da yanlış yaparlar. Bunun temel sebebi nedir? Bunun sebebi genellikle bir şok, bir travma.
Bu travmanın ne olduğu ise doğru yöntemlerle kolaylıkla bulunabilir. Bilinçaltında bu travmanın kaydı mutlaka mevcuttur. Çünkü bilinçaltı her şeyi kaydeder. Hiçbir şeyi unutmaz. Kendinize olan inancınız ve dürüstlüğünüzle, sevgi şefkatinizle, samimiyetinizle bunları tek tek incelemenizi arzu ederim. Perestüş'ten Seyrüş'e selam olsun. İçinizdeki eşsizliği keşfedin, sevgi ve saygıyla kalın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.